Arkadaşlar merhaba. Sizin de canınız sıkılıyor değil mi? Birlikte hangi oyunu oynayalım? Bir piramit görüyorum. Beraber oynayıp renkleri öğrenebiliriz. O zaman Barlas'ın yanına gidelim. Barlas, piramit oynayarak renkleri öğrenmeye ne dersin?
Evet.
İlk rengimiz yeşil. Yeşil halkayı Barlas takıyor. Yeşil bir kaplumbağa evine gidiyor. Yeşil bir halka. İşte turuncu halka. Turuncu halkayı Barlas'a vereyim. Barlas, hadi turuncu halkayı takalım. Turuncu bir deniz yıldızı. Turuncu çok güzel bir renk. Sıradaki rengimiz sarı. Sarı halka ördeğin başındaymış. Sarı halkayı takmalısın Barlas. Sarı bir gemi fırtınada savruluyor. Sarı. Mor. Kaplumbağa kardeş merhaba. Piramitimiz için olan mor halkayı kaybettik. Kabuğuna bakabilir miyiz? İşte buradaymış. Teşekkür ederiz kaplumbağa. Mor inekler. Mor. Sonuncu rengimiz kırmızı. Kırmızı halkanın nerede olduğunu sanırım biliyorum. İşte kırmızı arabaların yanında duruyor. Halkayı alıp Barlas'a götürelim.
Kırmızı halkayı Barlas taktı. Kırmızı bir direksiyon. Kırmızı piramitimizin son rengi. Piramitimizi ördekle kapatalım. Sarı ördek. Gölde sarı bir ördek var.
Yaşasın.
Yaşasın, piramidi tamamladık.
Yaşasın.
<laughs> Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.